Günaydın. Bugün çok erkenden uyandım. Hollanda'da tam bir influencer günü geçireceğim. Önce çok heyecanlıyım bunun için. Kuaföre gidiyorum. Instagram'dan kuaför bir tane kız beni davet etti salonuna. Ama başka bir şehirde. İlk önce oraya gideceğiz. Kuaförde saçlarımı kestireceğim ve kakül yaptırmayı düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Ve işin en ilginç kısmı, ben aylardır zaten böyle bir şey istiyordum bana yani Instagram'dan insanlar yazıyorlar, böyle davet ediyorlar bir yerlere. Hep bir kuaförde yazsa keşke, çünkü çok ihtiyacım vardı kuaföre gitmeye ve video da çekmek istiyordum. Sonunda yazdı, yani resmen kendime kuaför manifestledim. Neyse, önce kuaföre gideceğiz. Sonra çok önemli bir iş görüşmem var. O ayrı, onu sonra anlatırım zaten başka videolarda. Sonra <clears throat> kuaför bu arada Zaandam diye bir şehirde. Sonra bir tane de helal ramenci ama Türk değiller bu arada. Onlar da bana yazdılar. Restoranları yeni açılmış, davet ettiler. Sonra oraya gideceğiz. Akşam da kocam gelecek. Onunla da bir tekne turu yapalım diyoruz. Çünkü Amsterdam Işık Festivali başladı ve bu tekne turları şu anda çok güzel oluyormuş. Çok heyecanlıyım bugün. Bu arada buraya bayağı böyle Christmas şeyleri falan gelmeye başladı. Gitmek için AVM'den geçmemiz gerekiyor. Bu arada şu anda benim yaşadığım şehir olan Utrecht'teyiz. Bu sanırım ilk YouTube videom olacak. O yüzden çok heyecanlıyım ve bugün de gerçekten tam dolu dolu bir gün yaşayacağız beraber. Şu Lego Store'daki bakın. Şu Yüzüklerin Efendisi Legosu o kadar güzel ki. Şuradaki Five Guys var ya, hayatımda yediğim en güzel hamburger sanırım. Avrupa'nın çoğu ülkesinde var. Şimdi biz önce Amsterdam Central'e gideceğiz. Şuradan bir bakalım. <clears throat> 9.59'da var. Tam 10 dakika sonra 7 numaradan. Tam bir sigara içmelik vaktimiz var o zaman. Bir sigara içip öyle bineceğiz. Eğer burada yaşıyorsanız burada Apple Pay kullanılıyor ve otobüse binerken de bakın.
Ekstra bir karta falan gerek kalmadan direkt telefonla ödeyebiliyoruz. Trenin kalkacağı peronu bulduk, hemen aşağı iniyoruz. Ne zaman trene binecek olsam genellikle hep böyle son 1 dakika kala, 2 dakika kala falan görüyordum trenin olduğunu ve koşarak gidiyordum. Bu sefer ama öyle olmadı.
Tam zamanında.
Tam trenle aynı anda geldik. Hollanda'da trene binmeyi çok seviyorum ya. Çok konforlu oluyor ve genellikle boş oluyor, yer de bulunuyor. Bu arada dikkat edin, sakın yanlışlıkla üzerinde bir yazan ve kırmızı koltuklu vagonlara binmeyin. Onlar çünkü birinci sınıf, biz böyle normal giriş yaptığımızda ikinci sınıf oluyoruz. Eğer sizi biri görürse kesin ceza yazarlar. Bir ülkenin ne kadar medeni olduğunu buradan da anlayabilir miyiz? Gördüğünüz gibi herkes önce inenleri bekliyor, sonra biniyorlar. Bugün toplu taşıma konusunda aşırı şanslıyım. Direkt ilk girdiğim yerde yer buldum, hem de düz tarafa. Utrecht'ten Amsterdam Central'e tren yolculuğu yaklaşık yarım saat sürüyor. Amsterdam Central tren istasyonu çok güzel bence ya. Trenden indik, şimdi hemen otobüsü bulmamız lazım. Bir tane de otobüse binip Zaandam şehrine gideceğiz.
Amsterdam Central'deyiz şimdi, otobüse binmemiz gerekiyor.
Buradaki tren istasyonu çok büyük. Hatta karşımızda şimdi feribotlar var. Üst katta otobüsler var. Birkaç tane metro da var burada. Yine hiç karta gerek duymadan telefonumla basıp geçiyorum. Otobüs duraklarını buldum ama şimdi burası da bayağı büyük. Hangi otobüse bineceksem onun peronuna bakmaya gidiyorum hemen. Otobüsümü ve kalkacağı peronu buldum ama Google'da 15 dakikada bir olduğu yazıyordu. Fakat buradaki tabelalara bakınca yarım saat sonra geliyor gibi gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Kuaföre mesaj atıyorum hemen geç kalacağım diye ve aşağıdaki Albert Heijn'den bir kahve alayım bari. Çünkü hava çok soğuk. Hollanda'daki bu marketlerin to go versiyonları normal versiyonlarına göre bayağı daha pahalı oluyor. Mesela kahve normalde 1 euro civarı bir şey ama burada 2,5 euro ödedim. Önce kahvemizin parasını ödeyip sonra buradaki kahve makinelerinden hangi kahveyi içeceksek seçiyoruz ama bu da çok büyük bir güvenç değil mi ya?
Yani
Ben mesela şimdi herhangi bir kahveyi seçip parasını ödeyip hatta hiçbir şeyin parasını ödemeden gelip burada makineden alabilirdim. Bu ülkeyi bu yüzden bu kadar çok seviyorum ve hiç kimsenin buna ihanet etmiyor olması da çok güzel bence. Kahvemi alıp yukarı çıkıyorum ve birden ne göreyim? Benim az önce yarım saat sonra gelecek diye gözüken otobüs gelmiş ve kalkmak üzere. Hemen koşa koşa otobüse gidiyorum ve Daha az önce 2,5 euro verdiğim kahveyi mecburen çöpe atıyorum. Neyse yine de çok sevindim. Hemen kuaföre tekrar mesaj atıyorum. Otobüs geldi, geç kalmayacağım diye. Otobüs yolculuğumuz da yaklaşık yarım saat falan sürecek. Bir yerlere geç kalmaktan ya da bekletilmekten nefret ediyorum. O yüzden böyle şeylere çok hassas olmaya çalışıyorum ama bazen de bizim elimizde olmuyor maalesef. Evet, otobüsten indim. Şimdi kuaföre doğru yürüyorum diyecektim ama geldim sanırım. İlk başta birazcık utandığım için tanışma faslını çekemedim. Şimdi saçımı yıkıyoruz. Sonra önce saçımı keseceğiz. Daha sonra da botoks bakımı yapacağız. Bu arada Ayşe'yi o kadar sevdim ki ve muhabbetimiz çok güzel tuttu. O da zaten burayı erkek arkadaşıyla beraber işletiyormuş. Öyle olunca laf lafı açtı. Benim kocamın da saçları uzun zaten. Onun da kesime ihtiyacı varsa onu da çağır, hem muhabbet ederiz dediler. O yüzden ben de kocamı da çağırdım. Bilseydik baştan beraber gelirdik ama olsun. Ya önlerini çok sevdim ben de. Elinize sağlık.
Yok, yüz şekline falan çok güzel oldu, aynen öyle.
Aynen, çok güzel
Evet. Ben size akşam onu teslim ediyorum.
Şu sosyal medya sayesinde çok tatlı, çok güzel insanlarla tanışma fırsatım oluyor. Özellikle şunu fark ettim ki yaşça benden daha büyük insanlarla vakit geçirmekten daha çok keyif alıyorum. Çünkü şu anda hayatımda en çok da böyle tavsiyelere ya da bir bilen bakış açısına ihtiyaç duyduğum şeyler yaşıyorum. Bu yüzden hani benden daha bilgili, olgun insanlarla konuşmak bana çok fazla şey katabilir gibi geliyor.
Geldi mi?
Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Murat.
Merhaba, ben Ayşe. Beğendiniz mi? Nasıl oldu?
Mükemmel olmuş, mükemmel olmuş.
Benim saçımı yaptırdık. Şimdi kocam da <laughs> saçını kestirecek.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Uzun mu verdin sence?
Çok uzun hem de.
<laughs> Sakallara baksana ya. Abi şişmiş mi ben biraz?
Ay. Oha, ben de. Şimdi ramen yemeye Amsterdam'a gidiyoruz.
Evet, en sevdiğimiz yemek.
<laughs> Yine aynı otobüsle Amsterdam Central'e geldik.
Hadi beraber.
Buradan metroya binmemiz gerekiyor.
Orada sana çok çok selam söyleyeceğim. Nerede? Ne oldu oraya bir şey?
Şimdi M52'ye binecekmişiz.
Ha?
M52 ne tarafa doğru?
M52.
Zuid tarafına doğru binecekmişiz.
Her toplu taşımaya bindiğim zaman yanlışlıkla bir kere ters yöne falan bindiğim için iyice kontrol ediyorum her seferinde.
Buraya 52 olduğunu eminsin değil mi?
Bak şurada yazıyor M52 diye buraya doğru.
Evet.
Başka bir yerde yok yani. Hollanda'da asansörler hep çiş kokuyor. Güzel, burada da M52 hiçbir yerde yazmıyor. <laughs> Ha yok, tam buradan diyor. Ha daha da gideceğiz herhalde.
Daha da gideceğiz aynen. Bak ileri diyor. Hollanda restoranını geziyoruz. Hayatta da istediğimiz ne olur.
Sabah Amsterdam Santral'in çok büyük olduğunu söylemiştim ama bu kadarını da beklemiyordum çünkü bayağıdır yürüyoruz.
Ha?
Aynen.
Bak buradan da diyor M52 North.
Hayır ama işte biz Zuid'e gideceğiz.
Zuid de var tabii. İki tane.
<laughs>
Ne olur yine son anda kaçırmayalım.
Bunlar savaşıyorlar oturmak için.
Metro ile yaklaşık bir 10 dakika falan yol gidip sonra Ramenci'ye varacağız sonunda. Çok acıktım.
O iniş sadece. <laughs> Biraz yüksek sanki.
Ne ara bu kadar yer altına girdik ki?
Bu istasyona daha önce hiç gelmemiştim ama Amsterdam'ın çoğu yeri birbirine çok benziyor. Hiç ayırt edemiyorum o yüzden.
Evleri bile kötü bu arada.
En kötü evleri bunlar mıdır sence?
Kötü değil mi? Baksana binalara.
Kötü değil, yani kötü değil de en kötüsü de bu da değildir bence. Buradan gel.
Amsterdam'a o kadar nadir geliyoruz ki hala ben de burada bir turistim. O yüzden ne taraftan
Dikkat.
<laughs> Gezdiğimiz yer Amsterdam.
gideceğimize bakıp anlamaya çalışıyorum.
Bu mu adresi?
Hı. Çok soğuk.
Biraz üşüdü benim karım Amsterdam'da. <laughs> Amsterdam sokaklarında yürüyoruz özgürce. Tamam yani daha ötesi yok. Ha, bildiğimiz yerde değil mi burada?
Yani bana da çok tanıdık geliyor da. Baksana burada evlerin içleri falan normal. Evet, buradakilerin hiç bizim oradakiler gibi görkemli değil. Turist. <laughs>
Turist.
Bunlar da mı red light? Evet bak.
Allah'ım Allah'tan karşıda yürümemişiz elimizde telefonla.
Burası ne alaka ama? Ay değil mi? Bir de elimde bu var benim.
Oğlum.
<laughs> Ben de adile çektim ha. Gelip kızmasınlar kaç. De bunlar burada, ben zannediyordum ki sadece o sokaktalar.
Panik olma nedenim Red Light'ta kesinlikle kamera yasak normalde.
Bir dakika, şurası falan olmalı. Şurası galiba. Ha, aynen bak noodle, beef noodle falan diyor. Ve orada oraya nasıl geçeceğiz? Bak şuradan geçeriz.
Bu arada biz kuaförde o kadar uzun süre kaldık ki saatin nasıl geçtiğini anlamadık bile. O yüzden tekne turu muhtemelen iptal. Yaşım büyüdükçe şu saatler nasıl geçiyor, günler nasıl bitiyor asla anlayamıyorum ve zamanım hiçbir şeye yetmiyor.
Ama tam şeyler bunlar.
Ramen'in orijinali.
Gerçekten <laughs> abi.
Orijinal ramen. Harbi harbi yakıyor yani ya.
Aynen.
<laughs> Ben de alıyorum, benden almak istediklerim olursa o.
Dur aynen. Wait wait wait.
红烧牛肉面。
Aklımdan geçirmeden edemiyorum. Bu Çinliler beni nereden bulup davet ettiler acaba ya? Bildiğin orijinal Çinliler ve orijinal noodle yapıyorlar. Kendimi resmen izlediyseniz eğer bilirsiniz Kung Fu Panda'nın setinde gibi hissettim.
Bayağı zahmetli.
Ha, onların ki.
Bayağı zahmetli işmiş kanka. Baksana bayağı uğraş.
Ya şu restoranların beni davet etmesi ve benim gidip onlara içerik çekmem benim gerçekten o kadar büyük bir hayalimdi ki ve bunu resmen manifestlediğim için kendimle gurur duyuyorum.
O ne?
Bence sen öğrendin iyice ya.
Buralarda da yanlışlıkla mukbang videosu çekmişim.
Hayal ettiğim gibi çıktı.
O zaten noodle yani şey. O noodle bu ramen bence.
Tamam işte ben hep bunu arıyordum.
Hı, etlerine bayıldım ya.
Değil mi? Kamera da çok tatlı gösteriyor ya. <clears throat> Yani.
Yani gerçekten ama benim bunu bitirmem mümkün değil bu arada.
Ya onda bir koku var, ondan yiyemedim. Parfüm gibi.
Aynısı Takumi'de de vardı.
他也是在网站上面买来的。
Ha. O benlik değil işte neyse.
Ben de anlamıyorum ne olduğunu.
Mesaj
球员都在外场打，要么就是那种排名排的非常靠后的那种。
Ben çok beğendim ya.
你们上次看的那场吗？
Etin tadına baksana Berfin.
看谁打的上次？
Attı mı?
Ne?
哦，
Oha, olay çok iyi ya. Bu haşlama gibi, o başka.
Bu YouTube mecrasında daha çok yeniyim ama eğer bana destek olmak isterseniz ve Hollanda ile alakalı, Hollanda'daki hayatımla alakalı daha fazla içerik görmek isterseniz kanalıma abone olursanız bana çok büyük bir motivasyon sağlamış olursunuz. Bu arada özellikle Hollanda ile alakalı şu içeriği çeksen çok iyi olur gibi fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.